Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle karın kaslarımızı çalıştırıyoruz. Hem onları daha güçlendiriyoruz hem de daha güzel estetik şekillere ulaşıyoruz. Peki bunun için ne yapıyorum? Öncelikle matımın üzerine oturdum. Derin bir nefes aldım, verdim. Karın kaslarımızın daha güzel ve daha estetik durması için egzersiz kesinlikle ama kesinlikle çok önemli. Bundan daha önemli bir şey var mı? Evet var. Bu nedir? Beslenme. O yüzden hem beslenmemize çok dikkat ediyoruz, yediğimize içtiğimize dikkat ediyoruz ve ağırlıkla çalışarak onlara biraz daha güç bindirip güçlenmesine ve şekilli olmasına biraz daha yardımcı oluyoruz. Ne yapıyorum? Ağırlıklarımı aldım. Karnımı içeri çekebildiğim kadar çektim. Bütün karın kaslarım aktif. Derin bir nefes aldım, verdim. Çektin karnını içeri. Ağırlıkla beraber iki defa sıkıştır sola. Sıkıştır sağa. Süper. Hareket boyunca nefesini kesinlikle tutmuyorsun. Ve karın kaslarını asla boş bırakmıyorsun. Sağ tarafa ve sol tarafa. İyice karın kaslarını ağırlıkla beraber sıkıştır. <laughs> Sıkıştır. Nefesini asla tutma ve sıkı karın kaslarını asla boş bırakma. Çok güzel. Sıkıştır. 3 set 12 tekrar yapacağız. Hem sağ hem sol. Bir sayılıyor. Süper. Sıkıştırdım. Nefes alıp veriyorum. Nefesimi asla tutmuyorum. Ve sıkı karın kaslarımı asla boş bırakmıyorum hareket boyunca. İkinci hareketim için eşimden yardım isteyeceğim. Siz de partnerinizden, arkadaşınızdan, eşinizden, dostunuzdan yardım alarak yapabilirsiniz bunu. Ne dedik? Hani birazcık zorlayacağız ya onları. İlk hareketimde ne yaptım? Ağırlıkla beraber sıkıştırdım. Şimdi ne yapıyorum peki? Bir 10 saniye dinleniyorum. <laughs> Gel bebeğim. <laughs> Gel bakalım. Şimdi ne yapacağım? Ayağımı, bebeğim arkama gel, bu tarafa gel. Matımın üzerine yattım. Karnımı içeri iyice çektim. Bütün karın kaslarım, saçıma basma. <laughs> A'dan Z'ye aktif. A'dan Z'ye aktif. Sımsıkılar. Ne yaptım? Buradan şu bacaklardan tuttum. Şimdi ayağımı sert bir şekilde, hızlı bir şekilde atacak. Ama ben attığı gibi bir at bebeğim. Attığı gibi bu hızla yere indirmeyeceğim. Ne yapacağım? Direnç göstereceğim. Olabildiğince yavaş indireceğim. Sağa, sola ve ortaya. İt bakalım bebeğim. Bak, itebildiğim kadar yavaş indiriyorum aşağı. Hızlı bir şekilde itiyor ama ben buna direnç gösteriyorum. Yavaş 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 indiriyorum. Çok güzel.
Karın kaslarım aktif. Onları yine boş bırakmıyorum. Nefes alıp veriyorum. Nefesimi tutmuyorum. Çok güzel. İt bakalım, daha sert it.
Tamam.
İtebildiğin kadar it. Ben de buna karşılık vererek direnç göstereyim. Kaslarımı iyice sımsıkı yapayım. Çok güzel. Daha hızlı, daha hızlı. Devam.
Seni yıkacağım.
Devam. 12 tekrar yapın. Ya da bunu 15 yapıp zorlayalım mı biraz? İt bakalım daha sert. İt bakalım daha sert. Ama ben olabildiğince
Ah.
karşı duruyorum. <laughs> Süper. Çekilebilirsin. <laughs> Teşekkür ederim bebeğim. Ama yok, teşekkür etmeyeceğim. Bir sonraki hareketimde tekrar bana yardımcı olacak. Oh, biraz dinleniyorum. Harika bir egzersiz. Mutlaka bunu arkadaşınızla, egzersiz partnerinizle deniyorsunuz. <laughs> Diğer hareketim için tekrar yardım lazım. Şimdi tabii ki tekrar ağırlık kullanacağım. Çünkü niye? Karın kaslarımı çok daha güçlü yapmak istiyorum. Estetikli bir şekilde daha hızlı sokmak istiyorum. O yüzden ne yapacağım? Kendimi biraz zorlayacağım. Karın egzersizlerime de ağırlığımı dahil edeceğim. Bir 10 saniye dinlenebilir miyim? <laughs> Bir istekte bulunurken sesimin değişmesi. Evet, derin nefes al ver. Susuz bırakma kendini. Su içiyorsun. Ben suyumu almayı unutmuşum.
Hadi bakalım.
Bol bol su içiyorsun, su içiyorsun, su içiyorsun. Egzersiz boyunca. <laughs> Hadi bakalım. Egzersiz boyunca kendini asla ama asla susuz bırakmıyorsun. Şimdi ağırlığımı tekrar aldım. Bastır bebeğim, dur bakalım. Evet. Ağırlığımı aldım. Yere yattım. Ne yapıyorum? Karnını içeri iyice çek. Hareketlerde başında ben söylemeyi unutsam bile bir saniye video devam ediyorum, bakmak istiyorum. <laughs> Güzel.
Nasıl keseceksin mi oraları?
Hayır, pat diye durursa kaç defa başıma geldi. Ben boşa konuşuyorum burada, video durmuş. Bir bakıyorum telefon kapalı. <laughs> Şimdi karnımızı içeri iyice çektik. Ben söylemeyi unutsam bile <laughs>
Salak.
karnını her harekette iyice içeri çekiyorsun. Çek karnını içeri, karın kasları aktif. Bir yandan da omuz hareketi yaparken de bacak kalça hareketi yaparken de karnını sıkarak başladığın zaman, aktif bir şekilde başladığın zaman yardımcı kas olarak da onları arkada çalıştırıyorsun. Unutma. <laughs> Devam, bastır.
Şimdi ne yapıyorum? Uf, ağırlıkla beraber karnımı ilk önce kendime hayali bir nokta belirledim. Kalkıp inerken o noktayı takip edeceğim ki boynum sürekli sağ sol ön arka yapıp boynuma zarar vermeyeyim. Güzel bir şekilde eğilip kalkayım. Hayal noktamı belirledim. Karnımı iki katlar gibi sıkıştırdım. Kalktım ve yavaş bir şekilde iniyorum. Süper. Ne yapıyorsun? Karnını ikiye katlar gibi kalktın ve yavaş bir şekilde iniyorsun. Hareket boyunca sıkı karın kaslarını bırakmıyorsun ve nefesini asla tutmuyorsun efendim. <laughs> Süper. Katla ikiye. Yavaş bir şekilde in. Süper. Hareketler 3 tur 15 tekrar şeklinde olacak. Evet, karnı biraz daha acımasız oluyoruz. 12 değil, 15 tekrar.
Devam.
Süper. Bak, karnımı iki katlar gibi sıkıştırarak kalkıyorum.
Basıyoruz.
Ağırlık elimde. Yavaş bir şekilde iniyorum. Kalk bakalım ağırlıkla. Yavaş bir şekilde aşağıya in. Bir saniyede kalktım. 1, 2 saniyede indim aşağıya. Kalktığın hızla geri inmiyorsun. Daha yavaş bir şekilde bırakıyorsun. Süper. 3 tur 15 tekrar istiyorum. Teşekkür ederim bebeğim. <laughs> Son bir egzersiz daha yapıyoruz. Ondan sonra bir diğer egzersizde görüşüyoruz. Evet, birazcık dinleniyoruz. Güzel mi hareketler? Ceku, burada sinek var.
Bu ara babasının yanına gelmiyor musun?
Burada sinek var.
Niye gelmiyor bu kız babasının yanına? He? Bu kızın babası var, onun babamın yanına yapmak istemiyorsun.
Gitti. <laughs> Kendinize dokunun.
Gelmeyecek.
Biraz daha rahatlatın kendinizi.
Niye gelmiyor?
Biterken yattığın yerde hareketin bitti. Aynı pozisyonda bekleyerek durma bu şekilde yatarak. Hareketin bitti. Şöyle bir kalk. Suyundan iç. Şöyle kendine dokun. Rahatlat biraz kendini. Süper. Bol bol suyundan iç kendini egzersiz sırası boyunca asla ama asla susuz bırakma. Bol bol su iç. Nefes al ver. Kendini tazele ve plank'e geçiyoruz. Ne yaptım? Ellerimin parmak uçlarımın üzerindeyim. Kalçam çok fazla çıkık, belim çok fazla önde değil. Kalçam öne yuvarladım. Pozisyonumu aldım. Karnımı içeri çektim. Karın kaslarım aktif. Ne yapıyorsun? Sol bacağı bük bakalım. Hop, bir de sağ bacağı. Belini olabildiğince aynı tutmaya çalış. Çok güzel. Sağ ve sol tek sayılıyor. Kalça çok fazla yukarıda değil, aşağıda.
Sol ve sağ. Çok güzel. Belini sabit tutmaya çalış. Çok güzel. Sağ ve sol. Sağ ve sol. Sağ ve sol. Hareket boyunca nefesini asla tutmuyorsun ve sıkı karın kaslarını boş bırakmıyorsun. Bu egzersizleri dene. Sağlığın, gücün ve güzelliğin keyfini çıkar. Ne diyoruz? Üşenme, erteleme, ihmal etme, kalk ve harekete geç. Bir sonraki egzersizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.